Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. E, yapımı oldukça kolay, görüntüsü çok güzel bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere. E, modelimi anlatırken üç numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de Nako Elite Baby bebeğini. E, modelimiz yedi ve yedinin katları artı dört ilmekten oluşuyor. Ben şişime on sekiz ilmek attım. iki üç sıra e, lastik örüp arka yüzden de bir sıra ters örgü ördüm. Ön yüzden modeli kurmaya hazır hale getirdim. E, modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Şimdi ilk sırayla başlıyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters örüyorum. Bir, iki tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir tane düz örüyorum. Ve şu sıradaki üç tane düz ilmeğimi şöyle üçünü birlikte örüyorum. Böyle şişimden bu ilmeğimi çıkarmadan ipimi şişime doluyorum ve bir kez daha örüyorum. Bir tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bu ters ilmeklerimiz ara modelimiz. Şimdi yine bir tane düz örüyorum. Ve sıradaki üç düz ilmeğimi şöyle içten şişimle girerek şöyle üçünü birlikte bir kez örüyorum. İlmeğimi şişimden çıkarmıyorum. İpimi doladım ve aynı yerden bir kez daha örüyorum. üç ilmekten üç ilmek çıkarmış olduk. Bir tane düz ilmek örüyorum. İpi bana doğru aldım. İki tane ters örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Bakın ters iki tersle başlamıştık, iki tersle bitirdik. Arka yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. İki tane düz örüyorum. Bir, iki. İpi bana doğru aldım. Şimdi bakın burada beş tane düz ilmeğimiz var, ters ilmeğimiz var. beş tane ters ilmeğimiz var. Şimdi şu ters ilmekle şu ters ilmeğin yerlerini değiştireceğim. Bunu öne alacağım. Şöyle arkadan, arka taraftan şöyle sağ şişime alıyorum. İkinci ilmeğimi. Ve önündeki ilk ters ilmeğimi sol şişime alıp bu ilmeğimi onun önüne alıyorum. Ve ikisini ters örüyorum.
Ve üçüncü tersimi de örüyorum. Şimdi iki tane daha tersim kaldı. Bunların ikisini de yerlerini değiştireceğim. Bunu bu tarafa alacağım. Bunu da bu tarafa alacağım. Yani şöyle ikinci ilmeği sağ şişime alıyorum. Diğer ilmeği şöyle alarak yerlerini değiştiriyorum. Ve ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. İki tane düz örüyorum. İpimi bana doğru aldım. Yine bakın beş tane ters ilmeğimiz var burada. Şu iki ilmeğin yerlerini değiştireceğiz. Şu ikinci ilmeği şöyle sağ şişime alıyorum. Önündeki ilmeği çıkarıp yerlerini değiştirerek takıyorum şişime ve bir, iki ters örüyorum. Üçüncü tersi de ördükten sonra kalan iki ters ilmeklerimin de yerlerini değiştiriyorum. İkinci ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Birinci ilmeği bunun önüne takıyorum ve bu iki ilmeği de ters örüyorum. Yani beş tane ters örmüş oldum. İki tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi modelimizi bir kez kurduk arkadaşlar. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Ama şu an hiç belli olmuyor. Ee, ancak böyle bir iki yukarıya doğru örüldükçe e, anlaşılan bir model. O yüzden tekrar hep birlikte e, yapalım istiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Aynen ilk sırada yaptığım gibi iki ters, ipimi arkaya alıyorum. Burada beş tane düz ilmeğim var. Birincisini örüyorum. Ve şu ortadaki üç tane düz ilmeğimi şöyle şişime takıyorum. Üçünü birlikte bir kez ördüm. Şöyle ipimi biraz uzatıyorum. Doladım, artırmamı yaptım. Tekrar aynı yerden bir ilmek daha örerek üç ilmekten üç ilmek elde etmiş oluyorum. Bir tane düz örüyorum. beş tane düz ilmeğimi tamamladım. İpi bana doğru aldım. iki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine bakın beş tane düz ilmeğim var. Birincisini örüyorum. Diğer üç taneyi, sıradaki üç taneyi şöyle sağ şişle içten şöyle batarak bir kez örüyorum. İpimi çıkar, ilmeğimi şişimden çıkarmadan ipimi bir kez doluyorum, artırmamı yapıyorum ve üç ilmeği tekrar örüyorum.
Ve bir tane de düz örüyorum. Yine bakın beş tane düz ilmeğimiz oldu. İpi bana doğru aldım. iki tane ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Modelimizi ikinci kez kuruyoruz ve birinci sırayı tamamladık. Şimdi arka yüzde ikinci sıradayız. Şimdi ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. İki tane düz ilmeğimiz var. İki düz örüyorum. İpimi bana doğru aldım. Şimdi burada beş tane ters ilmeğimiz var. Şu ikisinin yerlerini değiştireceğim. Şu ters, ikinci ters ilmeğimi ön tarafa alacağım. Bunu da arka tarafa alacağım. Şöyle şişime takıyorum. Ve öndeki ters ilmeğimle yerlerini değiştiriyorum. Ve ikisini de ters örüyorum. İki tane ters ördüm. Üçüncü tersi de örüyorum ve kalan iki ters ilmeklerimin yine yerlerini değiştiriyorum. Şu ikinci ilmeği sağ şişime alıyorum. İlk ilmeği, birinci ilmeği de onun önüne doğru alıp yerlerini değiştirerek ters örüyorum. beş tane ters ilmek örmüş olduk. İki tane düzümüzü örüyoruz. Tekrar ipi bana doğru aldım ve yine beş tane ters ilmeğe geldim. Yine şu iki ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Böyle arka taraftan şöyle şu ikinci ilmeği sağ şişime alıyorum. Diğerini çıkarıp arka tarafına takıyorum ve ikisini de ters örüyorum. Ve üçüncü ters ilmeğimi de örüyorum. Kalan iki ters ilmeğimin de yerlerini değiştiriyorum. Şu ikinci ilmeği sağ şişime alıp diğerini de onun arka tarafına takarak o iki ilmeği de ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. İki tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Dediğim gibi modelimiz zaten iki sıradan oluşuyor. İki sırada bir kendini tekrarlayan bir model. İki defa bakın e, modelimizi kurduk. E, epeyce ortaya çıkmaya başladı. Şimdi ben e, modelin e, kamera arkasına daha büyük halini de örmüştüm sizlere göstermek için. Bakın modelimiz çok güzel bir model. Arka yüzden modelimizin görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden de modelimizin görüntüsü bu şekilde, her açıdan göstermek istiyorum. Çok güzel ve bir o kadar da yapımı kolay bir model. Ee, birçok yerde de kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar. Çocuk örgülerinde, yetişkin örgülerinde, yeleklerde, hırkalarda, süveterlerde, e, birçok yerde, battaniyelerde kullanabileceğiniz bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur. Ee, bir sonraki